Kariyeri iniş çıkışlarla dolu. Hatta mevkisi zaman zaman değişen bir oyuncuyken böyle bir haber alması. Ve bu haberi aldıktan <clears throat> sonraki duygusal anlar.
Bir kere şey bu bu çekim niye insanlara geçiyor? Yani geçti, çoğuna geçiyor değil mi? İzleyen herkesin yüzünde bir gülümseme oluyor. Sıcak geliyor. Neden biliyor musun? Çünkü kurgu değil. Yani bu kulübün herhangi bir yerinde olmuş olsaydı bu, yani ya da kameraların olduğunu bilseydi Alpaslan bu kadar geçmeyebilirdi.
Evet.
Burada bir kurgu yok. Günlük <laughs> kamerası bu kamera. Şu sevince baksana.